Işıl ışıl oluyor. Kalpleri de açtık mı?
Emeğinize sağlık.
Yenişehir Belediyesi'nin düzenlediği Yılbaşı Festivali iki gün boyunca sanat ve müzik dolu anlara ev sahipliği yaptı. Bu yıl ikinci kez düzenlenen festival büyük ilgi gördü. Festival cumartesi günü Yenişehir Belediyesi KİGEM'in üç farklı branşta hazırladığı dans gösterileriyle başladı. Pazar günü ise Yenişehir Belediyesi Nevit Kodallı Polifonik Korosu'nun özel yılbaşı konseriyle devam etti. Yenişehir Belediye Başkanı Abdullah Özyiğit düzenlenen festivale dair açıklamalarda bulundu.
Yenişehir Belediye'mizin KİGEM, yani Kişisel Gelişim Merkezi'nde üretilen içeriklerin, etkinliklerin burada sergilendiği bir alandayız. Burada çocuklarımız, her yaştan gençlerimiz hünerlerini sergiliyorlar.
Suda balık oynuyor, suda
Yine doğdu.